Evet. Evet.
Emrin.
Emrin, hadi bakalım. Oduncu. Evet, tamam, olur. Evet, avcı.
Tamam, olur. Doğru. Evet. Doğru.
Selam, avcı. Avcı. Evet, avcı.
Evet. Emrin. Evet. Hazır. Doğru. Evet. Em evet.
Hazır. Hadi bakalım. Evet, avcı. Emrin. Yapı ustası, yapı ustası, oduncu.
Em evet. Hazır. Evet. Evet. Hazır.
Evet, yapı ustası, avcı.
Emrin. Hücum. Doğru. Hücum. Tamam. Evet. Hücum. Tamam, olur. Hücum. Doğru. Hücum. Tamam, olur. Hücum. Evet. Hücum. Tamam, olur. Hücum. Evet. Tamam, olur.
Evet. Yapı oduncu.
Hazır. Evet. Evet. Tamam. Olur. Evet.
Selam. Tamam olur. Avcı.
Evet.
Selam, selam.
Hazır. Avcı.
Em hazır. Evet. Emrin. Evet. Hazır. Emrin. Doğru. Hücum. Tamam. Olur. Hücum. Evet. Doğru. Evet. Tamam. Olur. Hücum. Evet. Doğru. Hücum. Hazır. Evet. Tamam. Olur. Hücum. Evet. Hücum. Tamam. Olur. Hazır. Emrin. Doğru. Tamam. Olur. Doğru. Tamam. Olur. Hazır. Evet. Hazır. Emrin. Evet. Doğru. Emrin. Hücum. Hazır. Hücum. Evet. Hazır.
Hazır. Sel doğru. Av evet. Hadi bakalım. Avcı. Hazır.
Evet. Avcı. Hazır. Avcı. Evet. Avcı. Haydi bak. Avcı.
Evet. Hazır. Evet. Emrin. Evet. Evet. Doğru. Tamam. Olur. Doğru. Tamam. Olur. Doğru. Hazır. Emrin. Hazır. Evet. Hazır. Evet. Emrin. Evet. Tamam. Olur.
Evet. Hücum.
Evet. Hücum.
Hazır.
Selam. Hücum.
Hazır. Hücum. Evet. Tamam. Evet.
Emrin avcı.
Hazır. Avcı. Selam. Avcı.
Evet. Doğru. Tamam. Evet. Tamam. Olur. Doğru. Tamam. Olur. Hazır. Evet.
Hazır. Evet.
Hazır. Doğru. Haydi bakalım.
Em hazır. Em hazır.
Selam. Tamam olur. Emrin? Haydi bakalım.
Evet. Hazır. Evet. Doğru. Evet. Doğru. Tamam. Olur.
Evet. Doğru. Tamam olur. Yapı ustası, yapı ustası, yapı ustası. Oduncu.
Hazır.
Selam, oduncu.
Selam.
Hazır. Yapı ustası. Oduncu.
Evet. Emrin? Evet. Doğru.
Selam. Hazır. Oduncu.
Evet, tamamdır. Hadi bakalım.
Hazır. Evet. Evet.
Hazır. Yapı ustası. Oduncu.
Em hazır. Em evet.
Selam. Avcı.
Em evet. Hazır. Hücum!
Emrin satıcı. Selam.
Evet.
Hazır. Yapı ustası. Satıcı.
Evet. Hazır. Em hazır.
Em haydi bakalım oduncu.
Evet. Emrin?
Hazır. İleri marş.
Evet. Emrin? Evet. Tamam. Tamam. Olur. Evet. Hazır. Tamam. Olur.
Selam.
Sel yapı ustası satıcı. Evet. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Oduncu.
Em hazır. Em evet. Emr evet. Doğru. Evet. Evet. Tamam. Doğru. Hazır. Evet. Tamam. Ol. Hücum! Doğru.
Evet, yapı ustası satıcı.
Emrin.
Evet. Hazır.
Selam. Avcı. Avcı.
Emrin? Hazır. Emrin? Evet.
Selam. Doğru. Avcı. Emrin avcı. Avcı.
Evet. Doğru. Tamam, olur. Doğru. Evet. Doğru. Tamam, olur. Em hazır. Evet. Emrin. Doğru. Evet. Emrin. Tamam, olur. Evet. Doğru. Emrin. Evet. Evet. Doğru. Evet. Tamam, olur. Evet. Doğru. Tamam, olur. Emrin. Doğru. Hazır. Hücum! Tamam. Evet, doğru. Tamam, olur. Hücum! Evet, tamam, evet. Doğru. Tamam, doğru. Evet, do evet. Doğru. Tamam, olur. Hücum! Evet, emrin. Doğru. Tamam, olur. Hazır. Doğru.
Hazır.
Emrin tamam olur. Haydi bakalım. Evet, doğru.
Emrin yapı usta. Oduncu.
Evet, emrin. Hazır. Tamam, olur. Evet, doğru. Tamam, olur. Evet, doğru. Evet.
Selam, oduncu. Evet.
Evet. Oduncu. Selam. Oduncu.
Evet. Tamam, olur. Evet, doğru. Tamam, olur. Hazır. Evet, doğru. Tamam, doğru. Tamam, evet, doğru. Tam, evet, doğru. Tamam, olur.
Evet.
Hazır, tamamdır. Evet. İleri marş. Emret. Hücum. Hazır. Evet. İleri marş. Emrin. Hazır. Evet. Evet. Hücum. Hazır.
Yaralıyım.
İleri marş.
Kıpırdayamıyorum.
Evet. Hücum. Hazır. Evet.
Selam. Hazır. Haydi bakalım. Tamam olur. Evet, oduncu.
Selam. Tamam. Olur. Yapı usta. Yapı usta. Satıcı. Hazır.
Emrin? Tamam olur. Haydi bak. Tamam olur. Oduncu.
Em haydi bakalım.
Evet. Avcı. Selam. Evet. Avcı.
Evet. Hücum. Evet. Hücum.
Evet, haydi bakalım. Yapı ustası, oduncu.
Hazır. Evet. Tamamdır.
Hazır. Satıcı.
Selam. Yapı ustası, satıcı.
Evet.
Hazır. Avcı.
Emrin. Avcı.
Hazır. Haydi bakalım. Evet.
Evet. Hazır. Evet. Tamamdır. Evet. Hadi bakalım. Hazır. Emrin. Evet. Tamamdır. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Evet. Tamam. Hadi bakalım. Tamamdır. Evet. Hadi evet. Tamam. Evet. Tamam. Hadi bakalım. Evet. Hazır. Hadi bakalım. Evet. Evet. Hazır. Emrin. Hadi bakalım. Selam. Yapı ustası. Oduncu. Hazır.
Evet, yapı ustası, oduncu. Emrin.
Evet. Satıcı. Hazır. Evet. Selam. Yapı ustası. Oduncu. Emrin tamamdır. İleri marş. Emrin tamamdır. Evet. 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 Hadi bakalım. Evet. Evet. Hadi bakalım. Tamamdır. Hazır. Hadi bakalım. Tamamdır. Evet.
Hazır. Evet. Emrin tamamdır. Hadi bakalım. Evet, tamamdır. Evet. Hazır. Hadi, evet.
Evet, evet. Avcı.
Hazır.
Selam. Hazır. Avcı.
Evet. Hadi, evet. Tam, evet. Hazır. Emrin? Evet. Tamamdır. Hadi bakalım.
Evet. Yapı usta satıcı.
Hazır. Evet. Evet. Hadi evet, tamamdır. Hadi evet. Emrin tam, hadi bakalım. Hazır. Tamamdır. Hadi evet. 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 Emrin tamam, tamamdır.
Hazır. Evet.
Hadi bakalım.
Emrin.
Evet. Evet. Emrin.
Hazır.
Evet. Evet. Tamam tamam. Hadi bakalım. Evet. Tamamdır. Hazır. Evet. Tamamdır. Hadi evet. Tamam. Hadi tamam. Hadi bakalım.
Hazır. Hücum.
Evet. Evet. Hadi evet.
Emrin.
Hadi evet. Tamam. Hadi bakalım. Evet. İleri. Hazır. Tamam. Hadi evet. Evet. Tamam. Evet. Tamam. Evet. Tamamdır. Hadi evet. Hücum. Evet. Hadi tamamdır. Hadi bakalım. Evet.
Hazır. Evet. Haydi bakalım.
Hazır. Emrin. Evet. Tamam. Evet. Hadi tamam. Hadi evet. İleri. Marş. Emrin. Evet. İleri. Hazır.
Emrin tamamdır. Evet.
Emrin. Hadi tamamdır. Hadi evet. Hücum. Hazır. Evet. Hazır. Hadi tamam. Evet, tamamdır. Emrin. Evet. Hazır. Tamamdır. Evet. Emrin. Hazır. Tamam. Hadi tamamdır. Hadi evet. Tamamdır. Hadi bakalım.
Selam. Yapı usta satıcı.
Evet. Hazır. Tamamdır. Evet. Tamamdır. Emrin. Hadi bakalım. Evet. Tamam. Evet. Evet. Hazır. İleri. Hücum. Tamamdır. Evet. Emrin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hazır. Evet. Tamamdır. Evet. Tamam. Hadi tamam. Hadi tamam. Evet. Tamam. Evet. Hadi evet. Hadi bakalım. Evet. Evet. Emrin. Hücum. Evet. İleri.
Hazır. Evet. İleri marş.
Hazır. Tamamdır. İleri. Hazır. Evet. Emrin. Hadi. Tamam. Evet. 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 Hazır.
Emrin. Haydi. Evet. Tamamdır.
Emrin. Tamamdır. Emrin. Hadi hadi tamam. Hadi evet. Hadi evet. Tamam. Hadi tamam. Hadi bakalım. Hücum. Tamamdır. Evet. Evet. Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım. Emrin. Hazır.
Hazır. Hay tamamdır. Evet.
Evet. Hücum.
Evet. Haydi bakalım. Tamamdır. Haydi bakalım.
Hazır. Emrin ileri. Marş. Evet. Tamamdır. Hücum. Evet. İleri. Marş. Evet. Tamamdır. Evet. Evet. Tamamdır. Emrin tamamdır. Hazır. Hadi bakalım. Evet. Evet. Hazır. Evet. Hadi bakalım. Tamamdır. Evet. Hadi bakalım. Hücum. Evet. Evet. Hadi bak. Evet. Tamam. Hadi bakalım. Evet. Tamamdır. Hadi. Evet. Tamam. Hadi bakalım. Evet. Hücum. Hazır. Tamam. Evet. Tamam. Hadi bakalım. İleri. Marş. Hazır. Tamam. Hadi bakalım. Evet. Hazır. Tamam. Evet. Hadi bak. Evet. Tamam. Hadi. Evet. Evet. Emrin. Evet. Tamamdır. Hazır. Emrin. Evet. Tamamdır. Hadi bakalım. Evet. İleri. Marş. Tamamdır. Hücum.
Selam. Doğru. Tamam, olur. Hazır. Avcı.
Selam. Avcı. Hazır. Hadi bakalım. Tamamdır.